Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte alışveriş merkezine geldik. Çünkü benim bütün oyunum resetlendi. Bunu bir önceki videomda da söylemiştim. Şimdi Fluffy nerede diyeceksiniz. Fluffy gelmek istemedi çünkü biraz rahatsız. Onu bakıcısı bakıyor. Hemen alışverişe geçelim. Çünkü evde hiçbir şeyim yok. Şimdi şurada benim evimde bilgisayar var ama laptop da almak istiyorum. O yüzden şuradaki laptoplara bakacağım. Ee, çantamı şuraya bırakacağım bir kere. Hı. Şimdi arkadaşlar şu laptop güzel gibi. Bakıyoruz. Evet, güzelmiş. Ee, eve servisi yapabiliyor musunuz? Tabii ki de hanımefendi. Tamam, eve servisi yapacağım bunu. Ee, ben şunu alacağım ama eve servisi olsun tabii ki de. Ee, benim arkadaşlar tablet alacağım bir de. Şu kalemli tabletler benim çok hoşuma gidiyor. Ama şu şeffaflar daha da çok hoşuma gidiyor. Yeni telefon da alacağım çünkü hemen e, telefon kırıldı benim ve bu eski telefonla <laughs> yaşamak zorundayım. E, bir bakar mısınız? <laughs> Buyurun. Telefon iadesi var mı? Evet hanımefendi. Tamam, ben bunu iade edeceğim. Tamam. Ee, şimdi bunu alacağım arkadaşlar. Yine şeffaf şeyleri sevdiğimi siz de biliyorsunuz. Hemen burada paramızı ödeyelim. Şöyle kartımızla ödedik. Tamamdır. Şimdi geçelim. Şuralarda nereler var? Ve çiçekçi var. Çiçek almak isterim aslında. Güzel olur. Şuradaki çiçekler güzel gibi aslında. Bir bakıyorum güzel çiçek var mı diye. Şu çok güzelmiş. Bu ne kadar? on T L tabii ki. Buyurun. Teşekkürler. Evet, bunu da aldık. Şimdi gidiyoruz bir üst kata. Evet arkadaşlar, şimdi gidebiliriz kıyafet yerine. Çok güzel yeni sezon ürünleri gelmiş. Hepsinden almak istiyorum aslında. Ama hemen bir iki tane seçeceğim. Ve ben e, gözlük takıyorum biliyorsunuz. O yüzden bugün lens de alacağım. Şunu şöyle şöyle kameramı alacağım arkadaşlar bir kere. Şuradan zaten her şeyi çıkardım neredeyse arkadaşlar.
Ee, çantamı yine şuraya bırakacağım. Oraya bir yere bıraktım. Şimdi bunun içine koymayayım da şunu da şuraya bırakacağım. Alışveriş sepetinin içine bırakayım. Benim olsun o. Çantanın içine doldurayım. Şu kış olursa çok çok güzel olur arkadaşlar. Ee, şurada kıyafete de bayıldım. Bunu da alacağım. Taç da güzelmiş aslında. Tacı uygun şurada bir tane daha kıyafet var. Bu da çok güzel. Bunu da almak istiyorum. Ee, başka şuradaki kıyafetleri çok merak ettim. O yüzden şimdi isteyeceğim onlardan. Şöyle bunu da alacağım. Tabii denemek var bir de bunları. Hanımefendi bana şu yukarıdaki pembelerden verir misiniz? Tabii ki de. Buyurun. Teşekkürler. Buyurun. Teşekkürler. Bir de şuradaki pembeyi istiyorum. Başka isteğiniz var mıydı? Oradaki sarı da güzel gibi. Başka isteğiniz? Şu elbise de güzel. Tamam. Her şeyi aldım arkadaşlar. Şimdi ben bunları deneyip geliyorum. Evet arkadaşlar, hepsini denedim zaten. Siz de gördünüz. Hepsi çok güzeldi ama şu çiçekli bana biraz dar oldu. O yüzden bunu almayacağım ama bunları alacağım. Hemen gidip alalım. Merhabalar, ben bunları alacaktım. Tabii ki de. Ne kadar borcum? yüz T L. Şöyle banka kartımda. Tamamdır. Teşekkürler bizi tercih ettiğiniz için. Rica ederim. Çantamı arkadaşlar kapayım mı diye düşündüm. Ama cüzdanım var. Şu anda bunları ayarlıyorum. Evet arkadaşlar, ben ayarladım ve hazırladım buraları. Şu anda burada donmuş yoğurt makinesi var. Canım çok istiyor ama yemeyeceğim. Ee, şurada bakım ürünleri var ve ben onları çok sevdim. Onlardan almak istiyorum. Buraya bakan biri var mı? Buyurun, ben bakıyorum buraya. Tabii ki de bakım ürünleri satılıyor mu? Evet. Tamam. Hemen alalım o zaman. Şunu da. Hepsinden alacağım arkadaşlar. Yeşil maske ve yüz maskesi alacağım.
Evet. Böyle koyduk. Ve buradaki işimiz de bitti arkadaşlar. E, Fluffy şapka alacağım. Bakın bunun içinde ne? Böyle şapkalar aldım. Bir tane de şu oyuncağı çok sevdim. Ona öyle bir oyuncak almak istiyorum. Şimdi üst kata çıkalım. Evet arkadaşlar, geldim. Burada aslında alınacak bir şey yok ama burada e, yiyecek yeri var. O yüzden kendime, karnım benim doğal olarak acıktı. O yüzden şuradan kendime bubble tea alacağım, sarı. Biliyorsunuz bir önceki videolarımda söylemiştim. Çok seviyorum. Onu yolda içeceğim için arkadaşlar e, bir şey olmaz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.